Wow, Öykü Naz sen nereye geldin? Neye bindin böyle? Aa, sen polis mi oldun? Öykü Naz buranın ışıkları yanıyor. Aa, aa, arkadaşlar Öykü Naz polis olmuş ya. Hırsız kovalamaya mı gidiyorsun Öykü Naz? Öykü Naz, hırsız kovalamaya mı gidiyorsun sen? Ne oldun sen?
Polis
Polis olmuş Öykü Naz arkadaşlar. Hırsız yakalayacakmış. Hadi gel Öykü Naz başka yere gidelim. Bu ne arabasıymış? Aa, bu da değişik bir araba. Öykü Naz bugün ne kadar çok araba sürdün öyle ya. <laughs> Çeşit çeşit araba. Offroad mu yapacakmış? <laughs> Öykü Naz araban çok güzel. Hadi sür sür. Öykü Naz hayvanların kafasına mı vuruyorsun anneciğim sen? Aa. Hadi söyle bize hayvanların isimlerini söyle hadi. Ne onlar? Köpek mi? Evet. Ay rengarenk hayvanlar var. Öykü kafalarına vuruyor bunların. Biz çalıştırmadığımız için yukarı kalkıyor normalde çalıştırınca anneciğim. Kafalarına vuruyorsun aşağı kaçıyorlar. <laughs> Evet bitti anneciğim, hadi gel gidelim.